Kişi var, o da orada git. Adam çarpışıyor.
Onun A V M'si vardı galiba.
A W P var mı A W P? Keleş buldum.
Oh yes, come on. Oh fucking dead. Oh yes.
Yeah, come on. Yeah.
Seni çarpayım mı Kaan?
Ne çarpacaksın?
Bak bana, bak bana.
Ah!
<laughs>
Ah!
Tek atıyor he.
Ee,
Vurdum ama gitmedi ya.
Ananı satayım. Hepsi long, hepsi.
Ya siktir git.
Oh fucking dead. Oh yes.
Yeah, come on. Yeah.
Seni çarpayım mı Kaan?
Ne çarpacaksın?
Bak bana, bak bana.
Ah!
<laughs>
Ah!
Tek atıyor he.
Ee,
Vurdum ama gitmedi ya.
Ananı satayım. Hepsi long, hepsi.
Ya siktir git. Bomba düştü long.
Abi, o çok iyi vurdun lan Kaan.
He. Burada bir tane adam var. Ah be.
Süpersin. Bizim T-Base'den gelebilir mi?
Olabilitesi var. Ben A ikiye gidiyorum abi. Short'a girdim.
Arkandayım.
Canım az zaten.
Adamsın, daldım.
Burada bir tane adam var.
Ah be.
Süpersin. Bizim T-Base'den gelebilir mi?
Olabilitesi var. Ben A iki gidiyorum abi. Short'a girdim.
Arkandayım.
Canım az zaten.
Adamsın. Daldım.
Lan nerede bu ya?
Nerede kurdu lan?
Adam kurdu. B'ye kurdu. B'ye gidin. B'ye.
Aa.
Kanka kalp dedim bak adam gitti ya.
He ya.
Vallahi ya.
Adam şerefsiz ya. Ki.
üç.
Yani rush rush E.
Dikkat et.
Ya ay ananı.
Hop hemen A'da.
Yukarıda mıydı? He?
Evet kanka. Yuh.
Vurdum ya. Arkadan A'dan da baktı ya. Şerefsiz ya.
Basketbol mu dedi? Hemen yemekten sonra.
Niye yukarıda mı? Futbol mu diyor? Ne yapacağım, onu mu oynayacağım?
Ay.
Bozuyor.
Vay anasını satayım.
Ben hepsini raporladım ha.
<laughs>
Abi adamlar ne böyle ya?
B deneyelim bir daha de. B'ye yakınsınız.
Let's get in and get out, okay? No time for bloody dilly-dallying about.
Kim konuşuyor ama amına?
<laughs>
Ne ben? Baksana buraya sis gelir mi abi? Ne hız bu ya?
Abi nasıl atıyor bu? Ne yapıyor bu ya?
Lan alttan geliyor, alttan.
Amına bomba öldüm ben zaten ama.
Amına kodumun oğlu. Öyle atarsan öyle.
Sürdü ya.
Short'ta sanki, short'ta öldü.
Aynen öyle.
Adam tünel tünel şeyde.
Aldım bombayı.
Tamam tamam ben koruyorum. Geçme buradan. Dur. Dur dur.
Geçtim geçtim.
Gitmiştir ya. Bak A'dan dönüp gelecek o ha. A'dan gelecek büyük ihtimal.
Sevler ya, gelmez.
O da olabilir.
Hmm.
A burada lan. Mid'de aldım onu bak şimdi. Amına kodum.
<laughs>
<laughs> Kesti.
De tam şeyde kapıda.
Mit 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 mit.
Geliyor.
Geliyor.
Geldi.
Öf. Adam şaftı kaymadıysa bak benim de adım Hakan değil ha. Bir tane
Aldı
Bir tane daha, bir
daha var.
bir kişi daha var.
tane daha.
<laughs>
O A'ya kurmuşlar bomba.
O gitti.
Onu da vurdum.
Haydi.
Bak. Ah be. Ayaklarımdan vurdu. Hadi bakalım. Aha.
Sevledi ya.
Aha vurdu.
Kurtaramam ki.
Neyse.
Lan vuruyorum işte ya.
A V M'si var ipnenin ya.
Aynen. Pislik ya. Çok iyi kullanıyor. Aha orada.
Canı aa hiç yememiş ya.
Hmm. Of.
Lan ateş bile edemedim amına koyayım.
Ne oldu lan? Counter oldu.
Allah Allah.
Counter olduk. Ne oldu bize? Şey terörist.
Lan.
He?
Ne oldu?
Ne oldu?
Niye böyle oldu kanki?
Çıkacak mı kanka sen?
Kim?
Sen sen.
Yok ya.
Sırada uzadı.
Sonradan katılabiliyor mu?
Yok.
Adamsın.
Katılamıyorum.
Canı aa hiç yememiş ya.
Hmm. Of.
Lan ateş bile edemedim amına koyayım.
Ne oldu lan? Counter oldu.
Allah Allah.
Counter olduk. Ne oldu bize? Şey terörist.
Lan.
He.
Ne oldu?
Ne oldu?
Niye böyle oldu kanki?
Çıkacak mı kanka sen?
Kim?
Sen sen.
Yok ya.
Uzadı uzadı.
Sonradan katılabiliyor musun?
Yok.
Adamsın.
Katılamıyorum.
<clears throat> Lucky. Sensin abi. Lan avradını satayım ya.
Lan.
Bir tane vuramamışım ya.
Nerede nerede?
Sağda.
Orada hemen.